Hep bu tür durumda, evet çok doğru söylüyorsun deneyimleme biçimiyle ilgili ama böyle bir durumda genelde hep kişiler karşı tarafın mantığını anlamaya çalışıyor. Yani kendini bırakıyor. Ben ne hissediyorum? Ben bu ilişkiden ne bekliyorum?
Ya evet, evet.
Hep insanların en büyük merakı, bazen terapiste gitme nedenleri de bu olmuyor mu? Yani o benim için ne, ne düşünüyor?
Tabii tabii. Bana bunu neden yaptı?
Benim eksiğim ne?
Evet.
Bende neyi bulamadı ya da ne oldu da? Yani hep karşı tarafın koltuğuna geçip onun bakış açısını anlamak. Yani kendi ihtiyaçları ve kendi sürecinden çok ve hiçbir zaman, ve şöyle bir bilgi var, hiçbir zaman bilemeyeceksin.
Tabii.
Çünkü karşı taraf da bilmiyor zaten <laughs> çoğu zaman.
Tasarım, kurgu, kurgu. Yani karşıya ne kadar sorarsak doğru cevabı almayacağız ya.
Zaten bilseydi.
Yani e, doğru cevabı o gerçek varsa eğer bir gerçek zaten sorarak elde edemeyeceğiz ya. Bu öyle bir çalışma o yüzden değil aslında.
Değil mi? Değil mi? Evet, evet. Çok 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 zorlayıcı bir süreç aslında. Yani e,
Ve şey, ne kadar güzel bir şey söyledin. Yani soruları kendimize sormuyoruz ya da az soru. Karşı tarafa daha çok soruyoruz. Beni seviyor mu bile ne kadar çok sorduğumuz bir şeydir. O beni seviyor mu? Ne kadar az insan şunu düşünüyor. Hep bakıyorum. Ben onu seviyor muyum? Yani ben onu ne kadar seviyorum?
nasıl anlayacağız? Ne kadar sevdiğimizi, ne kadar aşık olduğumuzu, miktarını var mı böyle bir gramı, <laughs> e, ölçüsü, birimi? Nasıl hem karşı taraf hem kendimizi anlamanın yolu, yolu var mı?
Ya ne ya ne kadar konu ya ne kadar konuştuğumuzu anlayamıyorsak ne kadar aşık olduğumuzu da anlayamayız.
Kerem.
Bence deneyime odaklanmak, bakın değere odaklanmaktan çok daha önemli.
Nasıl odaklanacağız deneyime? Nasıl odaklanmalıyız?
Yaşadığınız şeyi hissetmeniz lazım. Şimdi bizler maalesef böyle yetişmedik. Bakın sürekli yetişmeye atıfta bulunuyorum. Ee, ben aşkın acısının yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Aşk acısı yastır, kayıba yastır, kabul. Ama aslında orada sağlıklı olanı sürdürdüğünüz ilişkideki alışkanlık kaybıdır. Mutlaka onun revize edilmesi lazım. Eğer siz bunu bir kayıp olarak nitelemek yerine bir deneyim kazancı olarak niteleyebilirseniz bu bir hayata bakış açısı. Ama işte arabesk denen şey ne? Arabesk ne demek? Deneyiminize odaklanmadan dışarı odaklan. Bari arabesk yapma denmesinin sebebi de o. Çok arabesk oldu bu durum ne demek? Sen kendi baş etme becerinle değil, et, sürekli çevresel koşullarla durumları değerlendiriyorsun demek.
Bu mu demek? Ah.
E zaten aksi takdirde dünyanın her yeri iyi değil ki, çok az yeri iyi. Eğer konuya arabesk bakacaksak.
Değil mi?
Ama öbür türlü öyle değil. Yani ben e, sürekli karşı tarafın kendisiyle ilgili ne düşündüğünü düşünen insanın kendisiyle ilgili bir problemi olduğunu, değer görme, değerini, kendi değerinin farkına varma ile ilgili bir problem olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
E bu toplumsal bir şey değil mi?
Yani senin benim hakkımda ne düşündüğün, senin benim hakkımda ne düşündüğün çok önemliyse, O zaman ben senden ayrıldığımda acaba o şu anda benim hakkımda ne düşünüyor, niye ayrıldı diye düşünürüm. Ama benim ne hissettiğim önemliyse zaten ilişki doğru yerden başlamış demektir. Zaten ilişki eğer deneyim odaklı görülen bir şey değilse bu gömlek düğmenizi ta baştan yanlış iliklemişsiniz. Ve ondan sonra bütün süreç <laughs> yanlış gitmiş, sonra mecbur onu sökmek zorunda kalmışsınız gibi bir şey. Şimdi e, bu bilinebilir mi noktasında burada tabii çok egosentrik yetiştiriyoruz insanları. Egosentrik yetiştiriyoruz ve maalesef o egosentrizmin altı dolu olmadığı için kişi sürekli buna dışarıdan destek arıyor. E bir de şimdi sen onların yanında öyle oturulmaz, bunların yanında böyle durulmaz. Ne demek bu? Diyor ki sen duygularını da davranışlarını da dışarı göre ayarlamak durumundasın. E bu kadar dış referanslı yetiştirdiğimiz bir insanın bir ilişkinin içerisine kapağı attığında o ilişkinin içindeki en önemli şey karşı tarafın onunla ilgili fikri olur. E ayrıldığında da en önemli şey neden ayrıldığına dair fikri olur. Ayrılıklar da bizde çok asaletle sürdürülmez. Az önce söylediğim gibi asalet duyguda tutarlılık demektir. Kızmanız mümkün ama sizin karşı tarafa bunu bu şekilde kendi içinizde yaşamak yerine karşı tarafa yansıtmanız, bunun öcünü almaya çalışmanız bir sürü ilişkinin öfkesi intikam duygusuyla sürdürülüyor.
Hmm.
Anladınız mı? Beni nasıl bırakırdan, nasıl başka birine giderden. Oysa ki bu bir deneyimdi. Deneyimler insanın geleceğini zenginleştiren şeyler. E biz eğer birazcık oraya odaklanabilirsek, benim hayatım ve benim geleceğim diye, o zaman tabii konu bambaşka bir yerlere gidiyor. Yani ben burada arzu ettiğimiz şeyle yaşadığımız şey arasındaki ilişkinin kopukluğundan maalesef gerek yetişme tarzı, gerek kültür, gerek beklentilerimiz. Şimdi öyle bir dünyada yaşıyoruz ki aşk deyince, işte şimdi bir kanalda olduğumuz için başka bir kanalın ismini veremiyorum herhalde ama bilmem nerede izlediğin diziyi zannediyorsun. Yani Cambridge'de çekilen dizi, efendim New York'ta çekilen dizi senin buradaki aşk tavrında karşı karşıya gelebilir mi? Gelemez, çünkü onun içinde büyüdüğü coğrafya, ekosistem, onun dışsalları, oradaki bireyin kendiyle olan ilişkisi buradaki bireyle aynı değil. Anladınız mı? Buralarda eksiklikler var ama maalesef zihnimiz çoktan o tarafa doğru uçmuş durumda. Oraya erişmek için gerçekten özgür ilişkiler yaşayıp, deneyim odaklı ilişkiler yaşamak için bireyin kendiyle alakalı problemlerini iyileştirmesi lazım. Kaç kişi yani psikoterapiye gidiyor, yapılandırıyor, geçmiş problemleriyle arasındaki o sıkıntıları çözüyor. Kendini tanıdıktan sonra bir araya geliyor başka biriyle. İki kendini tanımayanın bir de ortada hiç tanımadıkları bir ilişki olmasındansa iki kendini tanıyanın birlikte bir şeyler inşa etmesi tabii ki daha kolay. Yani oralarda da biraz belki hocam da destek verecektir.
Tabii, tabii bu bir deneyimi idrak meselesi aslında.
Oralarda biraz belki eksiklikler var.
Sadece deneyim değil, hepimiz bir deneyim yaşıyoruz ama deneyimi idrak meselesi. Ama ben şunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani kişiselleş, bir olayı kişiselleştirme ile e, ciddiye alma arasında bir fark var. Yani bizler ciddiye almadan kişiselleştirebiliyoruz bazen. Yani ciddiye almak demek bir karşı tarafın bir duygusu, bir problemi varsa önce onu anlamak gerekiyor. Kişi hep şöyle düşünüyor. Karşı tarafın duygusu, sevgisi, sevgisizliği, problem yaşaması benimle ilgili, bana karşı. Halbuki kendimizi işin içinden çıkarıp sadece onu anlamayı eğer mesele edebilirsek, ki bu da bence bireyden başlıyor. Kişinin kendi deneyimini idrak etmesinden. Öyle olunca ancak karşı tarafın deneyimini idrak ediyor. Biz hep bize karşı, yani bizimle ilgili bir problem olduğunu düşünüyoruz tabii yani. Birbirinin ilişki içerisindeki bir problemi, söylediği herhangi bir şey hep bana karşı diye anlaşılıyor. Halbuki ciddiye alabilsek belki ilişkileri daha mı iyi? Yani bu mümkün ilişkiler nasıl ilişkilerdir aslında?
Hmm.
Ne yap, ne yapınca imkansız ilişkilerden mümkün ilişkilere geçebiliriz?
İmkansız ilişkilere olan meylimizi değiştirerek mümkün ilişkilere meyledebiliriz.
Aynı ilişkinin içinde imkansızlık ve mümkünlük değil mi?
Yoksa imkansızı mümküne çeviremeyiz.
Hmm.
Zaten imkansız adı üstünde ee, bir takım son derece sağlıksız ve dönüşümsüz sorunlar yaşandığı için imkansız ilişkiler, zarar verici ilişkiler olduğu için böyle bir tanımla kurguladım bunları. İmkansız ilişkileri tanıyıp, buna meylimizi anlayıp, mümkün ilişkileri de tanıyıp oraya doğru meyletmeyi seçebiliriz.
Tabii.
Bu bizim tabii ki dediğim gibi hep de az önce de konuştuğumuz gibi geçmişimizi okumak, anlamak, kendi gelişimimizi tanımak, az önce bahsettiğin gibi kendimizden çıkıp bir başkasına dair empati kurabilmek, onun duygularını anlayabilmek, görebilmek, duyabilmek, duygula, duygusal ihtiyaçlarını gidermeye çabalamak, kendi duygusal ihtiyaçlarımızın farkına varmak, bir ilişkide bunlar ne kadar karşılanıyor, bunların peşine düşebilmekle ilgili. Aynı zamanda şiddeti dışlayabilmekle, şiddeti tanımakla ve dışlayabilmekle çok çok ilgili. Ve evet, sınır meselesi, bana ait olan sorunlar nerede başlıyor ve bitiyor? Ona ait meseleler nerede başlıyor ve bitiyor? Bu olanlara dair sorumluluklarımızda hepimizin ne kadar ikimizin de katkısı var. Ortada herhangi bir yapılan, o, o da ben de belki de sağlıklıyız. O da ben de aslında suçlu değiliz. Ama bazen ikimizin kurduğu oluşum da bir problem olabiliyor. Hep derim şunu, yani iki sağlıklı kişiden bazen de sağlıksız bir şeyler çıkıyor.
Hmm. İki sağlıklı kişiden bir sağlıksız ilişki çıkıyor mu?
Çünkü sen bir katkı sağlıyorsun, ben bir katkı sağlıyorum. Oluşturduğumuz renk bambaşka bir şey ama orada bazı şeyler yolunda gitmeyebiliyor. Yani iki doğru bir yanlış edebiliyor. Dolayısıyla o kadar çok kombinasyon var ki çok farkındalık kendini tanımakla işte çok ilgili. Bana ait olanlar, ona ait olanlar, sınırlarını bilen insanlar, benlik sınırlarını algılayabilen insanlar Borderlarda olmayan insanlar birbirine dair ilişkilerde daha doğru kurgular geliştirebiliyor. Ee, bazen de şu olabiliyor. İki yanlış ama çok makul derecede yanlışlık bazen bir doğru ilişki edebiliyor. Çünkü bir başkasını iyileştiremeyiz elbette, bunu her zaman söylüyorum ama bazen o kadar makul düzeydeki sorunlarımız öyle birisiyle birleştiğinde o kadar güzel e, anlam buluyor, destekleniyor, geliştiriliyor ve daha sağlıklı bir yere çekiliyor ki çok kaygılı bir bağlanansınızdır, çok güvenli birisiyle birlikte olursunuz.
Evet.
Sizin kaygılı bağlanma sinir, e, şekliniz yatışı verir.
Değil mi? Değişebiliyor.
Mesela yani değişebiliyor.
Bağlanma stilimiz değişebilir elbette.
Dolayısıyla ikimizdeki patolojiler birbirimize o kadar iyi geliyor ki bazen oluşturduğumuz şey itibariyle daha anlamlı, daha sağlıklı olabiliyoruz. Yani kiminle nasıl match olduğumuz, kombine olduğumuz <laughs> ilişkimizi çok çok
Eyvah!
O
<laughs> Eyvah!
belirliyor.
bir, bir, bir program daha oldu burada.
İş ilişki, işkili, iş ilişkiye girince gerçekten de o kadar öyle de olabilir, böyle de olabilir, böyle de diyoruz.
O
Peki
Ama şeyi de unutmamak lazım bu.
yüzden yani vaka var demek o, hani kavram yok,
o kadar.
Tabii tabii tabii.
kuram yok, vaka özelinde
Bak,
Tabii vaka var tabii.
var.
evet, kişi var.
Dolayısıyla her genelleme eksik, her genelleme hatalı.
Değil mi? Her ilişki birbirinden farklı.
Çünkü insan çok biricik, evet.